Falastra'dan herkese merhaba. Bugün bir danışan, danışanımıza kahve falı bakacağız. Kendisinin de onayıyla burada size bir tanıtım yapmak istedik. Hoş geldiniz Reyhan Hanım. <laughs>
Hoş bulduk İdil. <laughs>
Şimdi daha fazla onu da bekletmeden sabırsızlanıyor kendisi. <laughs> Hemen falına bakacağız. Bakalım neler çıkmış.
Vallahi heyecanlıyım gerçekten.
Evet. <laughs> Oo, çok güzel, inanamıyorum. Kısmetiniz taştı. O kadar tertemiz ki bir yani çok güzel bir yoldu yani bu. Resmen bir yol dümdüz ve çok temiz çıktı. Ee, işte yüreğiniz kabarmış sizin. Kalk gidiyorum diyor bir şeyler. Gitmek istiyor artık. Onu da yani gideceksiniz <laughs> aslında yani olacak. Ve aynı zamanda da tabağınızda zaten ilk baktığımda da gördüm. Ee, bir deve var. Deve de bize e, biriktirdiklerimizi getirdiği anlamına geliyor. Ve bir, bir şeyleri biriktirmişsiniz, onların devamı gelecek Reyhan Hanım size. Alacaksınız o biriktirdiğiniz şeyler neyse. O kadar temiz bir fal ki anlatamıyorum. <laughs> O kadar güzel çıkmış bu arada kahve. Ee, şimdi öncelikle çok fazla konuşmalar var, diyaloglar var. Ee, çok fazla aynen. Böyle ikili diyaloglar, bir takım olayları bitirme, başlatma enerjileri de var bu arada falın içerisinde. Ama çok temiz gerçekten. Üç rakamlı, üçü ben hadi e, otuzu olabilir, üç Aralık olabilir bu. Çok böyle tertemiz, içinize su serpecek bir haber alacaksınız siz Reyhan Hanım.
Ayın ayın üçü gibi ya da otuzu gibi.
Çok da sevineceksiniz. Evet, üç, evet, üç rakamlı bir zamanda bir haber.
Hı hı.
O, o kadar temiz ki böyle içinize su serpilecek, yani çok rahatlayacaksınız açıkçası. Ee, S harfleri, E harfleri, A harfleri çıkmış sürekli yanınızda. Ee, bunlar iş yaptığınız kişiler olabilir.
Hı hı.
Bunlarla bir takım diyaloglar var. Bir şeyi netleştireceksiniz beraber. Ee, kesin bir sonuca varacaksınız artık, öyle söyleyeyim. Hiçbir şey yani muallakta kalmayacak artık. Her şey tamamlanıyor gibi düşünebiliriz. Sizin e, sizin açınızdan daha doğrusu öyle diyeyim. Bir şeyleri netleyeceksiniz. Ee, çok uzaktan biri var. İsminde M harfi var, bir de Y harfi var. Bu insanın, evet, evet, evet.
Aa, gerçekten mi?
Bu insandan siz haber alıyorsunuz. M ve Y harfli biri var. Ee, çok fazla laf söz çıkmış, hatta çok böyle laf kalabalığı var. Yani bir, bir takım çok ciddi konuşmalar yapacaksınız bu insanla. Konuşmalar yani.
Çok ama çok uzakta öyle biri var. M ve Y var gerçekten.
Evet, bir diyaloğunuz olacak sizin bu insanla.
Konuşacaksınız Reyhan Hanım. Güzel. Ama güzel konuşmalar bu arada. Yani ya e, böyle hani eskide kalmış bir şeyleri tamamlıyorsunuz siz işte. Geçmişe gidip bu arada. Geçmişle de alakalı bir şeyler var. Hani onları tamamlıyorsunuz. E, zaten böyle şeyler çıkmış. Yani ejderhalar falan çıkmış. Bunlar hep geçmişe böyle yönelik bir şeyleriniz var sizin. Geçmişle alakalı bir takım defterler kapanacak bu arada. Ve bir birleşim var sizde resmen.
Bir dakika, birleşim derken biriyle birleş gibi mi?
<laughs> Ve çok güzel. Evet. Ee, evet ya da yani böyle diriye kavuşmak da diyebilirim ben buna. Dediğim gibi çok uzun zamandır görmediğiniz, özlediğiniz biri olabilir. Bu insanla ciddi bir kavuşumunuz var sizin.
Harf verebiliyor musun? İsim verebiliyor musun?
Evet, bakalım hemen. Ee, ama böyle kuğular gibi çıkmışsınız. Yani böyle çok saf, karşılıklı temiz duygular beslediğiniz bir insan. Bu karşı taraf da size aynı şekilde. İkiniz de kuğu gibi çıkmışsınız. O kadar güzel çıkmış ve üzerinizde böyle bir şey aydınlanmış. Yani resmen böyle çok böyle bilmiyorum çok güzel gördüm ben. Her yerde de üç rakam var. Burada her yerde üç var. Üçler, üçler, üçler. yirmi üçü, üçü, otuzu bunlara dikkat edin. <laughs> Bu zamanlara dikkat edin. Üçlü bir zamanda e, gelecek bir takım haberler. Sağlık var bu arada. E, şey, yani yılanlar çıkmış. Bolluk, bereketlilik var. Ve bu insanla görüştüğünüz yerde böyle çıkmış bunların hepsi. Ya böyle bu isme ben harf arıyorum da böyle güzel bir harf. Böyle sanki B'ler, F'ler de var böyle isim, soy isim de olabilir. B'ler, F'ler çıkmış. Ama çok da net göremiyorum. Ee, şey değilim, pek emin değilim bundan.
Hı hı.
Çünkü harf göremiyorum ama rakam çok belirgin. Öyle söyleyeyim. Dağlar çıkmış. Bu dağlar, dağları deleceksiniz. <laughs> Dağları, bu engelleri aşıyorsunuz. Yollarınız var. Çok temiz yollar var. Hatta hilal zamanında bir zamanda bir yola gideceksiniz siz. Bir gideceksiniz, geleceksiniz ve çok uçları aşırı e, açık çıkmış. Yani tertemiz bir yol açıkça söylemek gerekirse. Çok güzel, temiz fal. Daha fazla bakıp e, enerjiyi yok etmek istemiyorum olsun diye.
Tamam, tamam, tamam,
Çünkü öyle e, yapılır aslında. Çok da söylememek gerek çünkü dil dili keser e, ve olmaz hani.
tamam.
Çok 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 temiz çıkmış. O yüzden olsun diye ben kısa keseceğim açıkçası. Ama çok güzel bir fal. Bakalım şimdi hanemize. Her zaman da tabağımızı böyle dökmemiz gerekiyor. <laughs> Buradan da söyleyelim Falastra takipçilerine. Her zaman içine e, böyle at, iyice atmasını sağlayacaksınız. Kahvenin akması lazım. <laughs> Evet. Oh, evet. Bir, iki tane dileğiniz var. Bir tanesinin zamanı var. Yalnız çok ümit yeşermiş o yerde. Olacak bu iş. Öyle diyeyim.
Zamana rağmen mi olacak?
Zamana rağmen olacak. Diğeri de hemen aktı zaten. Su gibi oldu gitti. Kesinlikle bir birleşim varsa o birleşim bence bir romantik birleşim gibi bence bu. Çünkü hanede de beraber çıktınız. Ve hani sizi sarıp sarmalamış biri var. Üzerinizde kocaman bir balıklar var. Kapının ağzında duran bir takım kısmetiniz var sizin. Siz bunu alacaksınız. Bunun artık zamanı gelmiş. sekiz rakamı. sekizli bir zamanda olabilir bu. on sekizi, sekizi, yirmi sekizi diyeyim. E, resmen böyle bir kapının ağzında yani duruyor bu. Ee, insanlar var ama bu insanlar böyle şey çıkmış, böyle çok temiz çıkmışlar onlar da. Böyle hiç sıkıntılı birini görmedim açıkça söylemek gerekirse ve çok böyle temiz çıkmış, temiz konuşmalar ve düşünceler hepsi çok güzel çıkmış ama bir birleşim, bir haberin alacaksınız siz. Sekizli bir zamanda bir haber. Çok güzel olacak, evet.
Bu birleşime dair mi alacağım haber?
Evet, kıvılcım olacak.
O kişiden mi?
Sekizli bir günde bir kıvılcım yeşerecek sizin için.
Sekizi.
Ardından başlayacak olaylar. Evet. Sekiz.
Hadi inşallah.
Sekiz. Aynen. Çok güzel ya. Çok güzel bir faldı. Evet, inanılmaz, hala da dileğiniz gerçekleşiyor. Ya tohumlarını ver, vermiş bu zaten. Bu istediğiniz dilek hemen olacak olan dilek. Hemen yani böyle iki yerden tohumlar vermiş ve çok da güzel yani sizin kulağınıza bir şeyler de gelecek bu arada bu dilekle alakalı. Bu güzel güzel bir takım gelişme olacak hayatınızda, bir değişim var diyeyim size. Evet, e, Reyhan Hanım'ın da falı bu şekildeydi.
Teşekkür ederim İdil.
E, rica ederiz.
Çok sağ ol.
Rica ederiz. Her zaman buradayız. Bize e, Falastra'dan ulaşabilirsiniz D M'den her zaman. E, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz sizlere.